Adamın nicki TR Ghost be. Ne bileyim, beni değil başkalarına ghostlayın. Öl! Kimse ölmüyor kanka. Çok iyi, AVM geldi. AVM geldi. Ya bu oyun bana şu an diyor ki Oğuzhan al. Win. Win alman için her şeyi veriyorum sana. Arkadaşlar selamlar. Bu videoda bir önceki videodaki gibi canlı yayın kaydı twitch.tv/do adresindeki pubg Mobile canlı yayınlarımızı kaçırmayın. Bir önceki videoda yapmış olduğumuz gibi 10.000 like bekliyorum. Ayrıyetten de benim için bir tane yorum bırakırsan çok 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 sevinirim ve çok mutlu olurum. Çok teşekkür ediyorum. Söylediğimde yapmıştınız ve 10.000 like'ı ve belirli bir yorum sayısını geçmiştik. Teşekkür ediyorum ve sizin sayenizde videolarımız fazla fazla izlenmeye başlıyor. O yüzden diyoruz ki like'lar ve yorumlar çok önemli. Elinizden geleni yapacağınıza eminim. Hızlı bir şekilde bekletmiyorum sizi ve videoya başlayalım. Evet. Güzel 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 güzel. Aha güzel silahlar. İşte bu ya. Ver bakalım şuradan güzel şeyler. Ver şu blokları. Şuradan bir kask alalım. Niye bu kadar az insan atlıyor buraya?
Ya hak!
Niye atamadım lan? Eğildiğim için gitmedi. İyi yatmalar kardeşim.
Tava, sis. Hayır ya. Kardeşim full fokus olduk biraz ya. 12 leş, bölgedeki oyuncu sayısı da 2. Hızlı bir şekilde biraz mermi toparlamam lazım. Bir de işte pala mala falan bir şeyler bulmam lazım. Tava. Tava bir daha deneyince tavayla gene aynısını veriyor diye biliyorum. Doğru değil mi? Gene böyle pala farklı şeyler denemem lazım. Tavayla bomba sis değil. Tut. Gördüm. Adamın nicki TR Ghost be. Al kanka bu kocaman bombayı. Oha! Ya Engin sen var ya. Sen kapkaççı Engin ya. Vallahi bak. Evet, oyuna odaklandık. Killlerimizi aldık arkadaşlar. Evet, şimdi sohbet edebiliriz. <laughs> Hatta edemeyiz. Dur, daha bölgedeki oyuncu sayısı 4 diyor. Oğlum bunlar daha bitmedi ki. Ve gene mermim kalmadı. Abi bana A lazım ki fışıv fışıv yapayım ve defolup gideyim abi. A lazım bana. Onlar oradayken oraya oynamam lazım. Bu. Ne? Ya ghostçular yapmayın işte kankam ya. Daha güzel şeyler yapın.
Ne bileyim, beni değil başkalarına ghostlayın. Ghost Hunter oldum artık, çıktım aranızdan ya. Ölseydi çok güzel olurdu sniper'a. Tavayla bomba yap A veriyor bakayım. Evet olabiliyormuş. Geçmiş olsun. Şu an benim sisle şeyleri birleştirmem gerekiyor. 19 leş. Bu maç güzel bir rekora gidilebilir gibi duruyor. Arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gitmem lazım. A oluşturmam lazım. A. A. Bana pala mala bala şu bu ne varsa. Hatta benim şu anda bunu alıp böyle basıp bunu böyle sağa doğru çevirip ortaya gitmem gerekiyor. Çünkü niye olmasın? Şunu açacağım. Haydi güzel şeyler. 8x çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. AVM geldi. AVM geldi. Ya bu oyun bana şu an diyor ki Oğuzhan al. Win. Win alman için her şeyi veriyorum sana. Groza verdi, almayacağım. Groza spreyiyle riske atmayacağım kendime. Şu boost'umuzu fullleyelim. 8'i takalım. 3'ümüzü atalım. Holo kalsın. Bir de A versen yeter be kanka. Bir de A. Pala mala bir şeyler. Ver de bir dönüştüreyim la. Yuh ya, vermeyecek değil mi? Vermeyecek, diyecek ki Oğuzhan defol git buradan. Ne bok yiyorsan ye. Harbiden öyle diyor. Tava. Gene aynı tava. Tavayla sisi gene yapacağım. Gene bana molotof verecek ama. Aynen gene molotof verdi. Oraksis. Levyesis. Oraksis, levyesis. Buradan alabiliyorum mu? Bilmiyorum. Levye falan alınmıyordur ama buradan. İlk başta tavayı koy sonra... Arkadaşlar onunla hiçbir alakası yok. Kim diyor bunları size bilmiyorum ama gerçekten hiçbir alakası yok. Teşekkürler. Kullan. Kardeşim götür beni gittiğin yere. Ben sensiz nefes alamam buralarda hiç kal.
Ne oluyor lan?
Aşağıda iki tane yem var, gördünüz mü? Ghost yemleri hem de, ghost yemleri. Onlar beni gördü şu anda. Eren arkadaşın sıkıyor. Bu gençlik nereye gidiyor böyle? Arkadaşın sıkıyor, sen şey yapıyorsun.
Şimdi en büyük korkum başladı arkadaşlar. Önümüzdeki Ghostçu nereye pustu? Evet, sürecimiz başladı. Bakalım neler olacak. Nereye pusmuş olabilirsin ki? Oğlum o adam çok fena bir yere pustu. Hayır ya bak nefret ediyorum, bunu yapma, çok korkuyorum. Oha tablet ne kastı be. Kanka bu adam yok. Ve tablet çok fena kasıyor şu anda. Anlamadım. Adam uçmuş, yok. Drop'a belki gelirler. Gidelim drop'a. AVM var zaten. Buradan çıkacak hiçbir şeye ihtiyacım yok. O yüzden durup şey yapmamın da bir anlamı yok. Sadece düşman geliyor mu ya kontrol etmeye çalışıyorum. Burada kaldırma yeri var. Kaldırma yerine doğru gideyim ben. O diğer çocuk kaldırma noktasından arkadaşlarını kaldırdığını düşünüyorum. Bak şu anda geldi aklıma o. Yukarıda kaldırma noktası var. Ghost ban sebebi mi? Ghost ban sebebi değil, sünnet sebebi. Ghost yapanların çükünü kesiyoruz. Zaten küçücük olan çüklere daha da küçük oluyor ghost yapanların. Allah Allah, nerede ya? Aha. Seyfo yerden kalkarsam beni mahvedin falan dedi herhalde. Yerden yanıyorsun ama yerden kalkmıyor. Oldu bize 24. Haydi bakalım. Bu arada <laughs> arkadaşlar ghost yaptığı için fake verdim. Onlar da yedi sağ olsunlar. Dedim ki ben buradan gideyim. Kamera GG. Kamera mı gitti? Dur gelir şimdi kendine. Ya da gelmez kendine. Niye? Çünkü şarjı bitti abi. Yeter. Şarjı bitti arkadaşlar Endgame'in. Kendinize iyi bakın. Tamam, taktım şarjı. Birazcık dolsun açayım. 24 leş kalan 19. Güzel bir fight döner ya. Güzel bir maç olur bence. Özellikle bak güzel yerlere bakmaya çalışıyorum.
Oy oy oy, FPS drop'una bak. İşte bu. O adamda şey var. Onu alacağız. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Ya hayır ya. Öl. Öl. Ama kanka öl. Allah, kimse ölmüyor kanka, ben anlamadım ya. Kimse ölmüyor. Ölür müsünüz artık? Sıkan elemanı görmüyorum. O solumdaki herif nasıl ölmedi ya? Orada bir kişi daha var ama göstermeyecek kendini. Oğlum bir çok fena olaylar var herhalde. Adım Mustafa Kemal olsaydı seni çok sevebilirdim. Şu an burada olduğum için korkmuyor da değilim. Harbiden korkuyorum. Çünkü diğerlerinin nerede olduğunu bilmiyorum. Sol üstümde bir adam vardı. Onun nerede olduğunu bilmiyorum. Buradaki adam var. Onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Gerçekten killerimi çaldınız mı ya? Vallahi mi? Ya inanılmaz çarlarsınız ya. Nasıl çaldınız oğlum killerimi ya? Gittik, o killer de çalındı arkadaşlar. Ya of! Abi belki de 30-30 falan olacaktı ya. Benim önüme doğru gidip şu kancayı almam lazım şu adamdan. Eşek sıpası. Sakin ol. Sakin sakin sakin. Bir şey yok. Geleceğim size de. Size de geleceğim. Tesla. Nikola mı? Pardon, Nikola Tesla mısınız acaba? Öl. Kral öl. Oğlum nasıl? Çıkmayın buradan kanka. Ben halledeceğim. Çıkmayın sakın sakın bak. Asla. Asla çıkarsanız video biter. Just one. Teşekkür ediyorum. Hiç riske atamazdım. 31 yakalamam lazımdı. Teşekkür ederim. Oh, güzel maç, güzel. Takip etmeyenler takip tuşuna. Tak tak tak. Like atmayı unuttuysan like tuşuna. Tak tak tak. Kaç leş? 31 leş. Kaç hasar? Kaç hasar kral? Kaç hasar kral? Bir bakalım. O son arkadaş kusura bakmasın. 5437 hasar. As liginde mükemmel mi mükemmel, süper mi süper bir maç geçirdik. Güzeldi. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için sizlere çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.